Kaçmaz.
Bayağı yeşile girmişim. Evet.
Ben de yeşiller açacağım anasını.
Yeşile girdiğime inandın mı ki? O kadar emin konuştum.
Sen daha yeşile girmedin.
Evet, girmedim.
Öleceksin ki. Anan.
<laughs> Oğlum niye bu yapmıyorsun salak? Anan. Canlı yayındayım bu arada.
Sen canlı yayındaki izleyenlerden alırsın.
Hiç kimse yok haha. İlk defa bu canlı yayını babana açacağım.
Atarsın. Babam YouTube kullanmıyor, babam çok kullanıyor.
Cidden mi? Babamda TikTok var mı çocuk adam? Sağ. Sağ. Mirza, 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 Mirza.
Oradan nasıl vurdun lan?
Vururum lan ben.
O kadar hızlı zaman harcamazsın ya. Ya ya.
<laughs>
Ya git. Altını kırıyor ya.
Altını mı kırıyorum? Evet arkadaşlar, şu anda bir yaşam zorluğu çeken bir balina görüyorsunuz. <laughs> Karaya vurmuş. Karaya vurmuş bir balina arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bu ölüşünü tam 7 kişi gördü. Tam 7 kişi gördü bu herif.
O gördükün anlamı. Bak bak. Ne oldu biliyor musun? Şey 5 vuruyor ya.
Evet.
Bana bir anda 6 vurdu.
Şey çok bekledin diye yani açılmıştır sen.
Söyle kanka.
İyi söyleyeyim.
Ne oldu, ne oldu?
Bir şey olmadı.
Kanka kanka.
Teşekkürler her zaman.
Kanka yok senin. Benim de yok.
Tövbe. Hakikaten erkekler niye böyle diyorlar ki? <laughs> Korktum. Gerizekalı.
Ya.
Ağlayacaksın, ben çıkayım.
Oğlum çok iyi lan. Tam bastırdın.
Ama ben bu fight'ı ilerletmeye çalışıyorum. Sen geliyorsun. Cam basıyorsun.
Ben de ilerletmek için basıyorum. Bye bye.
Bye bye.
Arrivederci.
Arrivederci.
Sen çok çok gelirim.
28 canım var. Boş yapma. Neredesin lan?
Ben bir oğlum.
Aha, seyfe mi gittin?
Bir tane daha var.
Hala bir tane daha var diyor. Çocuk ne kadar mutlu abi ya. Hayır. Ay yürü git çocuk. Pis sapık geliyor. Beni bok kasmalarsa.
Tamam o zaman kalkamayayım.
Ben böyle bir şeyi nasıl kaçırırım?
AR almadım ben bu arada. Sen aldıysan eziksin.
Abi mini çıktı ya, şaka gibi.
Kardeşim merhaba.
Hani sen şerefsizsin.
Gülme komşuna gelir başına.
Bir daha desene gülme komşuna gelir bak.
Gülme komşuna gelir başına.
Boş yapma ya.
Gülme komşuna gelir başına. 31 alıyorum.
Ben yayın açtım için şu anda Falan filan kendine.
Sevdim ya.
Şu an zaten iyi
Sevdim abi.
Sen o şarkıcı sevdim mi abi? Abi.
Ne diyorsun abi?
Abi benim bu tuşlarımın değiştirilmesi bayağı iyi oldu ya.
Kimin?
Ben bu tuşlarımı değiştirdim ya, bayağı iyi oldu.
Kim değiştirdi?
Ben R1 ve L1 ile normalde yapıyordum ya, değiştiriyordum.
Hazar kim lan?
Ben gerizekalı çocuk ben. Hani ben Yiğit.
Lan Hazar kim? Hazar kim?
Hazar ne alaka ya?
Hazar kim lan? O engelli değil miydi?
Hayır onu demedim. Tövbe de öyle mi denir lan? Hasta çocuk.
Gerçekten engelli.
Biliyorum. Sen de beyin orucu tutuyorsun yani, çok fark yok.
Ben ateistim. Lan orası benim değil ya.
<laughs> Oh, eyvallah reis. Cansın baş tacısın.
Cansın baş tacıyım.
Canınızın baş tacıyım.
Cansın kanka. Cansın var ya.
Allah aşkına bu şey kaç vuruyor ya? 100 vuruyormuş, iyi. Senin de tam 100 canın var. Bize şey küfür ettirtme bana çocuk. Dost, aile dostu bir yayında. Küfür hiç sevmem.
Neredesin lan?
Buradayım lan. Sen bir tane not kapatamadım, içinde kaldı. Abi bir yayında. Kim yayında yazabilir mi?
Şerefsiz. 2 saattir nos kapatmaya çalışıyorum ya. Ben de acımayacağım. Pat oynayacağım. İzle şimdi nasıl eline veriyorum. Kim yayında? Kim yayında? Ha Namık Kemal. Kim yayında? Kim yayında? Yazsın chat'e. Ben şimdi nasıl koyuyorum? Nasıl amına koyuyorum şimdi izle. Bekle şimdi acımayacağım. Pat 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 izle.
Namık Kemal.
Ağlayacaksan hemen çıkayım. Sana öyle bir koyacağım ki çocuk böyle. Hayatın boyunca unutamayacaksın bu koyulmayı.
Hadi ya.
Diyeceksin 40 yıl sonra of Yiğit bana Fortnite'de ne güzel koymuştu.
Yiğit abi koysana bana. Arkadan koymak iyidir. Bak oradan sana bakıyorum, yavaşladığın anda bu
31 32. Ağlayacaksan hemen kapatayım. Aha. Bot aynen bot. Bekle şimdi bot senin eline verecek. <laughs> Salak. Alt West yapma. Çok gıcık oluyorum yapma. Nedense çok gıcık oluyorum yapma.
Neden gıcık oluyorsun ki?
Bilmiyorum. Gıcık oluyorum işte. Aa! Hangisine girdim lan ben?
Yeşile girdi ya.
Ne ki alt
Ya şarjım yok ya.
Ağlayacaksan hemen kapatıyorum. Kapatıyorum abi. Kapattım. Kapattım. Bay bay.
Kapat abi. Bu ne abi?
Ya oğlum o benim şeylerim ya. Öf, çalma.
Ne diyorsun abi?
Ya yapma o benim. Mirza götlük yapma diyeceğim de kaç dakikam kaldı der ya. Abi toprak en sevdiğim skin.
Na.
Nah mı? Hayır şey main'im, dolabımdaki main'im.
Ya.
Ama en sevdiğim skin tabii ki de Işıl.
Ben de
En sevdiğim skin tabii ki de Işıl. Götünü tövbe tövbe sorduğun soruya. Sen maskeli meleğin neresini seviyorsun? Bacaklarının üstü hayvan kadar büyük eşortman. Büyük eşortman dedim. Pantolon.
Pantolon.
Ne diyorsun lan benim Işıl'ıma? Oğlum o Işıl 4 kere mağazaya geldi. O 4 kere geldiğinde de benim 0 papelim vardı lan. Hiç kimse atmadı oğlum. Bak yine sinirlendim, eline vereceğim şimdi.
Herkes senin ayağında biliyor.
Işıl tryhard bir skin.
Kaç bol demedin lan?
Seni yaktım lan, yaktım yaktım. Oy!
Kim kimi zıplıyor lan? Kim kimi zıplıyor?
Havada noskop attım, kes sesini.
Oğlum ben sana havada zıpkın
He he mama he he he. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm ha. Ha. Lan şuraya. <laughs> Salak. Ama
Aynı renge girdik ya.
Ağlayacağım, hemen kapatıyorum.
Kapat.
Kapatıyorum. Bay bay.
Kapat. Kapat. Boş yapma.
Oy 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 oy.
Kapat yandan Kemal bu arada.
Ne diyorsun lan?
Ya botun oradan tankı.
<laughs> Buradan pompalı sıkacak halim yok ya amına kodumun çocuğu.
Aa, bak ben de sana senin gibi yapınca sen de bana benim gibi yapıyorsun. E sen de teker teker sıkmalı silah demiş adamsın lan sen. Bak adam dedim. Sevinmelisin bence. Anca sıraya oyna ya.
Odamda. Süpürge sesini duymak istiyorsan açayım, annem odamda.
Açma.
Tamam, açıyorum. Anne. Hayır hayır, çıkmana gerek yok. Biraz daha süpürebilirsin. Mirza nasıl olsa sağır oluyor.
Ne yapacaksın?
Mirza nasıl olsa sağır oluyor diyorum. Ona ses çok fazla gidiyor.
Allah Allah.
Evet. Mikrofon var ya benim. Ya! Anne bu arada ben tam doymadım ya.
Vallahi iyisin. Yapacak bir şey yok yani. Meyve yiyeceksin.
Aa, kırmızıya girdim. Mirza biraz da oynayalım. Among geçelim sonra. Among. Ama birisi korumalı Among o. Mirza Bedo.
Biraz daha çifti geçelim ya. Birazdan çifti de geçsek olur.
Bir çifti geçelim sonra senden sonra.
Bir çifti geçelim sonra 2 ve 2 ayarlayayım.
Hayır, sonra Among geçeriz.
Ne?
Bir çift sonra Among.
Nerede konuşarak oynayacağız Among'u?
Zoom.
Zoom'u kim açacak?
Yunus.
Yunus'un açacağı kesin mi?
Bilmem kesin mi?
Bilmem işte, sana soruyorum ben de.
Ben de sana soruyorum.
Tamam, ben de sana soruyorum.
Ama sen de bana soruyorsun. Anca bana. Ben araya almadım.
Bu umurumda mı alsaydın salak. Salak. Lan darbe yersin, X'e basarak şey yapamıyoruz artık. Oy! Ağlayacaksan ben kapatayım. Ağlama ağlama ağlama. Aha salak. Mirza. Zıpkın yemek istemiyor musun abisinin gülü?
Tamam,
Yani şişledim seni ya. Şişledim.
Ben seni iki kere şişledim lan.
Ağlayacaksan hemen kapatayım. Aman geçelim ya.
Tamam,
Oynuyorsunuz mu? Geleceğim evet. Açıklamadaki Zoom mu? Yes. Ok. Ben de geleceğim 5 dakikaya. Ok geldim. Aa hadi he, aç hadi Yunus, bekliyorum. Aman geçelim gel. Herkes şey.
Tamam, ben kapatıyorum o zaman.
Bir dakika bekle. Yunus açtı mı ki Zoom'u, onu yazdım. Yunus açtı mı?
Adam diye bir şey geldi lan.
Ne diyor? Benim arkadaşlarımın Türkiye üçüncüsü var yalnız.
Ne?
Benim arkadaşlarımın Türkiye üçüncüsü var. Davet ettim, gelmiyor. Gelirim.
Benim arkadaşlarımın Türkiye üçüncüsünü tanıyan var.
Adı neymiş sordun mu hiç?
Hayır.
Yani bilmiyor işte demek.
Ama Chapter 1'deki Türkiye üçüncüsü işte.
Emon Flames artı 5 kişi dur lan, bu motorlarla mı oynuyor acaba, merak ettim.
Tamam. Bay bay kanka.
Among mu geçeceğiz? Kanka Yunus açtı mı ki Zoom'u? Yani biliyor musun?
Bay bay.
Yunus açtı mı ki Zoom'u? Yunus açtı mı Zoom'u? Kanka dur kapatma. Ben de bilmiyorum işte.
Ben